Selam millet, temorya'ya hoş geldiniz. Bugün size Max Payne'e karşıma çıkan bir şeyi göstereceğim, hatayı. Bakın arkadaşlar, hata bu. Yani bu adamın normalde bize kaçıyor olması lazım. Bakın şu an kendisi burada. Yani bu adam normalde bölümde bize kaçıyordu fakat yani şuradan geliyordum bakın. Şuradan böyle normal normal geliyordum işte, oyun normal normal oynuyordum. Baktım burada bir adam var. Vurdum böyle ölmedi dedim. Ona
It's Payne! He's coming down the stairs! Shoot the bastard!
ya baksanıza, burada devam ediyor.
Okay, boss, you got it.
No problem.
Evet, şimdi Max Payne'de garip bir şey daha buldum. Şu aşağıya bakarsanız kovaladığımız adam aşağıda ve ölmüyor. Gördüğünüz gibi adamın kendisi ölmüyor. Evet, bugün Max Payne'de bir bug daha buldum. Şimdi bakın, bu adam burada. Normalde bu adamın gitmesi lazım. Hani bu normal bu adamın gitmesi lazım bilmiyorum. Bakın şimdi göstereceğim size ne olduğunu. Şuradan gidiyorduk, doğru. Tamam, bakın şimdi ne olduğunu göreceksiniz. Bakın burada bir hata oluyor. Hani burası böyle bug'da kalıyor. Hani böyle bug'da kalıyor. Ne gelen giden var, ne giden var, ne giden var. Tahminimce hani o altta gördüğümüz adam normalde buraya gelip buraya koşması lazımdı galiba.